Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Green Fire Fire çok güzel. Aslında ben hiç sevmiyorum ama bugün sırf videosunu çekmek için ve size göstermek için, oyunu tanıtmak için, bilmeyenleriniz için tanıtmak için bu oyunu yükleyip, en nefret ettiğim oyun Fire Fire yükleyip oynuyorum. Sırf sizin için ha. Vallahi. Vallahi sizin için. Sırf sizin için oynuyorum. Devam edelim. Vurabilir miyim? Adam iyi. Ya. Bir tane gitti. Vurdu. Vurdu bir tane daha. Bir tane daha vursan ölecek. Hadi. Lan ben niye bunu nasıl sıkıyorum? Heh. Bunun şansım daha çok. Yo, kafadan. Üf, kafadan. Tam kafayı aldık. Bu neye sıkıyor? 2 saattir. Aslında ben oyunun kendisini çok az seviyorum. Fazla sevmiyorum. Ama bayağı iyi bu oyun yani. Ama ben sevmiyorum. Abi 5 kilim var ya. Adam var. Bu ne? Bu gerekli bir şey herhalde. Thompson var. PUBG'den çalmışlar. Burada sen neye sıkıyorsun hacı? Sen sıkmıyor musun? Tamam, sen sıkmıyorsun. Adam iyi, adam oynuyordu. Anam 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 anam. Tam buradaymış. Dur alayım şunu. Sen de kaçamazsın. Çok iyiyim be. Bir de dürbünüm olsa daha iyi. Ha, dürbün yok. Harbi yok mu? Aa, harbi yok la. Bu ne ki silah? Aha.
Bu silah çok iyiymiş. İki almışız vallahi billahi. Ama keşke böyle arkaya bakan şey de olsaydı. O zaman oyunu daha çok beğenirdim. Ben oyunu fazla sevmedim. Gördüğünüz gibi. Size dediğim gibi sevmiyorum da zaten. Algı var. Alsam mı diyeceğim, alacağım çünkü PUBG'da daha iyi bir silah. Ama biz şu an neredeyiz? Fire Fire'dayız. Yani istediğimiz her şeyi yaparız Fire Fire'da. Aha. Yazık. Abi çok iyi oynuyorum. Neyse devam. Aynı PUBG'daki gibi oynayacağım abi. Ha, yılanlıyorum. Yılanım ben çünkü. Mermim bitecek, bu yüzden Scar'ı aldım. Scar da sevdiğim bir silahtır bu arada. PUBG'da da aynı şekilde severim. Ama bu silah keşke PUBG'da olsaydı daha iyi daha olabilirdi. Aa, buradan bakabiliyormuşuz lan. Böyle yapabiliyor muyuz? Yok. Sıkıyor ama bana sıkmıyor. Biliyorum. Burada mı, evin içinde değil mi? Yok. Nerede? Nerede? Adam yok. Adam yok. Aha. Scar PUBG'da bu kadar iyi miydi? M14 var bir de. Hayır, oyunda M14 niye var ki? Hayır şimdi arkadaşlar yani haklıyım. Çünkü oyunda M10 M14 neden var? M20 M M10 M10 M14 yüzüne M39 M34 M20 M29. Hani oğlum benim aklım PUBG'da ya. Arkadaşlar PUBG'yi çok severek oynuyordum ama izin vermiyor annem artık telefonla oynamama. Ben de Fire Fire'ı indirdim annemin telefonuna. Annem telefonu Oppo. Oppo çok hiç donmuyor.
Şimdi arkadaşlar bazı sorular var. Abi sen neden anam anam anam. Olmuyor. PUBG'de olsaydım şu an 10 tane 3 tane adam öldürmüştüm mermiyle. Arkadaşlar bu arada bana çok sorular geliyor sizin. Abi neden hiç video çekmiyorsun? Neden sen ne biçim YouTuber'sın diye şeyler geliyor. Zamanım olmadığı için çekemiyorum. Derslerimiz var biliyorsunuz. Okula gidiyoruz, canlı ders yapıyoruz. Mesela buradaki şu an bazı yerlerde canlı ders var. Ben daha 10 yaşındayım. 11 yaşındayım yani. Daha 11 yaşında değilim. İşte bu yüzden canlı derslerim olduğu için ve PUBG'da böyle bir oyun olsaydı ben bu okuldan ölmezdim vallahi. İşte bazı sorular geliyor bana. Ben de rahatsız oluyorum böyle sorular geldiği için. Çünkü üzülüyorum. Beni kırıyorlar. Abim bir sorular attı bana. Diğer hesapta abone olur. Annene hop. Babam dedi ki bana. Eğer 8 abone olursa diğer hesabımda şey dedi. Annene hop. Ana. Ha, öldük. Ne bu? Ben lan bunu? Arkadaş ekleyeceğim. Neyse. Ne çıkacak? Oha, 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 oha. Ne çıktı? Ne çıktı? Bu ne? Bu? Bu ne? Sorması ayıp da bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Hiçbiri yok. Peki.
You do what you have to.
Kıyafet?
You do what protect.
Bu ne?
I am tough as a rock.
Altın.
Tough as a rock. No crime, no problem.
Tamam. Bu ne?
Don't trust miracles. Trust me.
Hôm nay chúng ta có thuộc về nhau không nhỉ?
Bu ne?
I'll put a little beat into you. Let's warm up. Don't underestimate me.
Arkadaşlar ben bunu biliyorum. Bu oyunun karakteri.
I'm going for another.
Çünkü bu reklamlarda da var.
I'll leave you in the dust.
Oyunun reklamında var. Neyse devam edelim biz. Ronaldo da var arkadaşlar. Burada da ana bu ne? Allah Allah. Allah Allah.
Protect those you love.
Heh.
Ver. Versene. Kimsin sen ya? Vermiyor. Arkadaşlar vermiyor. Niye vermiyor? Ha bak, ilk önce veriyor, ondan sonra. Şans otomatı ne? Deneyeceğim. De benim bir bokum yok. Benim bokum yok. Bedava pas mı? Ya oğlum bunları PUBG'den çalmış. Arkadaşlar kesinlikle bu oyunu oynamanızı önermiyorum.
Protect those you love.
Bu videoya kaç tane izlenirse abone arkadaşlar.
Protect those you love.
Bu videoya abone olun. Bu videoya abone olup like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Diğer kanalıma da abone olup like atmayı unutmayın. Aşağıda linkte var diğer kanalımın ismi. Bay bay arkadaşlar.